Phillip Capital Genel Müdür Yardımcısı Cumhur Örnek'le ele alacağız. Ama öncesinde orta vadeli programla ilgili iş dünyası tepkilerini de hatırlayalım.
İş Dünyası temsilcileri Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıkladığı iki bin yirmi altı ila iki bin yirmi sekiz dönemini içeren orta vadeli programı değerlendirdi. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç, orta vadeli programda ortaya konulan sanayide yüksek katma değer ve teknoloji odaklı dönüşüm hedeflerini isabetli bulduklarını belirtti. Geleneksel sanayi kollarının korunmasını ve kollanmasını da elzem gördüklerini söyleyen Avdagiç, bütün bunlar için ilk adım kredi ortamının iyileştirilmesi olmalı. Her fırsatta dile getirdiğimiz üzere selektif bazda kredi büyüme limitlerinin artırılması artık daha çok önem taşıyor ifadelerini kullandı. İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan da orta vadeli programın yapısal sorunlara çözüm noktasında önemli açılım ve uygulamalar hedeflediğini gördüklerini kaydetti. Enflasyonla mücadele ve bu kapsamda finansal istikrar hedefinin yeni programda da kararlılıkla korunmasının önemini vurgulayan Bahçıvan, programın ekonomi ve üretim hayatını verimlilik, rekabetçilik ve sürdürülebilirlik odaklı bir yapıya taşımasını umut ettiklerini ifade etti. Dış Ekonomik İlişkiler DEİK Başkanı Nail Olpak ise, küresel risklerin dikkate alındığı bir orta vadeli program gördüklerini belirtti. Mal ve hizmet ihracatını artırmanın programın temel amaçlarından birisi olduğunun altını çizen Olpak, sıklıkla gündeme getirdikleri ihracatın finansmanı konusunda programda ayrıca yer verilmesinin önemli olduğunu aktardı. Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği ASKON Genel Başkanı Orhan Aydın da mevcut ekonomi tedbirlerinin iki yıl daha yol haritası olarak belirlendiğini gördüklerini ve programın başarılı olabilmesi için para ve maliye politikalarının disiplinli ve koordineli bir şekilde yürütülmesi gerektiğini kaydetti. Aydın, programın enflasyonla mücadeleyi önceleyen, sürdürülebilir büyümeyi hedefleyen kapsamlı bir yol haritası olduğunu vurguladı. İstanbul Ticaret Borsası İstib Başkanı Ali Kopuz da, programın özellikle tarım ve gıda politikaları bakımından güçlü hedefler ortaya koyduğuna dikkat çekerek, başarısında kararlılık ve disiplinin belirleyici olacağını belirtti. Kopuz, orta vadeli programda tarımsal üretimde verimliliğin artırılmasının, sözleşmeli üretimin yaygınlaştırılmasının, kayıt dışıyla mücadele ve lojistik yatırımların ön plana çıktığını belirtti.
Ve